Evet, değerli Vekilim T V izleyicileri, Kemal Altan'la siyaset gündemiyle karşında, karşınızdayız. Siyaset demek günün artık her anlamında, her dakikasında yediğimiz içtiğimiz suda dahi siyaset var. Yanımızda da bu güzel e, kahvaltı salonu, Mirim kahvaltı salonundayız. Yanımızda da e, Menemen Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı Gökhan Özbey var. Tabii kendisi sağ olsun e, sabah kahvaltısı bize eşlik etmeyi için beraber yanımıza geldi. Evet Sayın Başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar Kemal Bey.
Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Şimdi biliyorsunuz son günlerde çok şehitlerimiz var. Önce şehitlerimizle ilgili bize ne dersiniz, ne söylemek istersiniz? Çünkü analar, babalar, herkes, kardeşler kan ağlıyor. Bizler ne kadar bu güzel İzmir'in güneşli havasında, bu güzel Mirim kahvaltı salonunda rahat rahat oturuyorsak, geceleri rahat rahat uyuyorsak, bu şehitlerimize borçluyuz.
Evet.
Evet başkanım, buyurun.
Öncelikle böyle güzel bir program hazırladığınız için, bizleri de davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Sizin de bahsettiğiniz gibi içimizde kanayan bir yara haline geldi. Toplumsal olarak hep sağduyu çağrısı yapılıyor. Hep sağduyu çağrısı yapılıyor. Fakat AK Parti hükümetinin de konulara ne kadar uzaktan seyrettiği, ne kadar uzak kaldığı herkese malum. Dün İzmir'de toprağa verdiğimiz üç şehidimiz Mehmet Çiftçi, Yusuf Vural ve Oğuz Şahin isimli yiğitlerimiz işte A K P'nin ihanet sürecinin birer kurbanı olmuşlardır. Ben tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet, Türk milletimizin de başı sağ olsun diyerek bu AK Parti zihniyeti bu durumdan hiç rahatsız olmamaktadır diyerekten döktükleri sadece timsah gözyaşlarıdır diyebiliyorum.
Evet.
Bu zihniyet şehide kelle diyebilecek kadar alçakça konuşmalarına devam etmektedir. Adli tatil zamanında bile olağanüstü toplantıya çağrıldıkları halde aman üç beş tane ölümümüz var, toplanmayalım diyen de kendileridir. Ama artık üç beş şehit değil, yüzlerce olmuştur. Milletimizin de sabrı taşmıştır.
Evet. Şimdi evet değerli seyirciler. Mutlaka şehitler, orada ölen bizim evlatlarımız. Onlar sayesinde şu anda burada rahat rahat oturuyoruz. Onlara tabii ki Vekilim T V ailesi olarak Allah'tan rahmet, ailelerine sabır, Türk milletinin de başının sağ olmasını diliyoruz.
Şimdi başkanım tekrar geleceğiz o konuya ama önce Menemen'de biliyorsunuz, Menemen'de oturuyorsunuz.
Evet.
Menemen'in sorunlarıyla ilgili Menemen'de neler eksiktir, neler yapılmıştır ya da yapılmamıştır? Çiftçinin durumu nasıldır? Ee, biliyorsunuz son günlerde mazota çok zam geldi. Vatandaş e, tarlasını, bağını, bahçesini sularken, sürerken mazotla bu işi götürüyor.
Evet.
E böylelikle mazot zam ama bakıyorsunuz pamuk hala aynı fiyatta. Mazot iki misli artmış, üç misli artmış, pamuk yine aynı fiyatta.
Üzümün fiyatı da yine.
Üzüm fiyatı da aynı. <clears throat> Şimdi Menemen'de, Menemen'de belediyenin yapmış olduğu, Menemen'in ne gibi bir çalışmalar vardır? Siz Milliyetçi Hareket Partisi olarak belediye başkanının yapmış olduğu bu çalışmaları takip yapıyor musunuz? Gerekli uyarıları kendilerine bulunuyor musunuz? Evet.
Öncelikle bu sene üzüm hasatı çok bereketli geçmiştir.
Evet.
Menemen Ovası olaraktan. Ama beklenen fiyat her sene olduğu gibi bu sene de verilmemiştir. dört lira olacak veya üç yedi yüz dört lira arası olacak denen fiyat yeniden iki bin iki bin beş yüz lira arasında <clears throat> gerçekleşmiştir. Çiftçimiz tabii ki memnun değil. Artan mazotlardan, tarlalarına kurulan saatlerden, evlerde kullanılan Mavişehir'deki saatle tarladaki insanımız aynı saate ödemekte. Aynı ücret, tabii aynı fiyat üzerinden ödemekte.
Aynı fiyatı.
Çiftçimizin her zaman yanında olmaya çalışıyoruz. Her zaman yanındayız. Köylerimizi sürekli olaraktan ziyaret ediyoruz. Sıkıntılar hepimizin sıkıntısı.
Evet.
Menemen'de olduğu gibi, köylerde de olduğu gibi. Menemen Belediyesi'nin Menemen'in merkezinde şu anda yapmış olduğu halihazırdaki otopark, yani eski meydan dediğimiz yerin altına yapmış olduğu otoparkta da aynı. Yani sıkıntılar bir değil, bin değil. Hangi birinden başlasak, hangi birini anlatsak. Oranın ihalesinde bile hala bir muamma var. Çözülememişlik var. İhalesini kim aldı, nasıl verdiniz, nasıl yapıldı? Bu süreçte bile sıkıntılıyız aslında. Ve Menemen'den bahsetmeye kalkarsak Menemen'in girişinden aslında almamız gerekir ki ben aslen Menemenli olmamama rağmen yirmi bir senedir Menemen'de ikamet eden, Menemen'de yaşayan, Menemen'den evli bir hemşerinizim diyeyim artık.
Evet.
yirmi bir sene önce geldiğimde de Menemen'in girişi aynıydı. yirmi bir sonrası da Menemen'in girişi yine aynı.
Evet. Maalesef bir görüntü e, kirliliği var.
Kirliliği olsun, yani Menemen'in meşhur dediğimiz testisinin tanıtılmaması, yani iki üç tane yol üzerindeki o dar olan dükkanlarda tanıtılıyor olması hepimiz açısından üzücü bir olay.
Maalesef.
Dediğim gibi ilk planımız, yani yapacaklarımıza geliyor olsak, yapacaklarımız hakkında bahsediyor olsak, ilk önce Menemen Garajı'nın daha düzenli, daha lüks, daha modern bir hale gelmesi için elimizden gelen gayreti göstermeye çalışacağız.
Güzel.
Yeri olarak aynı yerde de olabilir, daha modern haliyle. Ama Menemen'in dışına da kaydırılabilir. Çünkü Menemen her gün gelişen bir ilçemiz. Nereden baksak şu an yüz otuz binlerin üzerinde bir nüfusa sahibiz. Yani şehirler arası otobüslerin girebileceği güzel bir terminal haline getirmek. Sanayimiz desek, sanayimiz zaten iyice şehrin içinde kalmış bir durumda. Adliye lojmanlarıyla bile yan yana bir durumda. Ve kaymakamlığın olursa yeri büyük bir ihtimal bu halk eğitim merkezi olduğu yere büyük bir ihtimal olacak, yapılacak deniliyor. Sanayiyle nasıl olur? Yan yana, o da ayrı bir düşünce, ayrı bir şüphe. Dediğimiz gibi Milliyetçi Hareket Partisi olarak Menemen'de olur da Allah'ın izniyle belediyeyi alırsak, tabii ki en büyük gayemiz odur. Geçen dönemlerde olduğu gibi tekrardan belediye almaya mücadelemizi vereceğiz. Güzel adaylarımız da inşallah. Güzel meclis üyesi adaylarımız da. Tabii ki her zaman dediğimiz gibi iktidar parolasıyla yola çıkıyoruz. Genel başkanımızdan almış olduğumuz direktiflerle.
Şu anda herhalde anladığım kadarıyla e, adayın yıpranmaması için adayı açıklamıyorsunuz.
Tabii ki
E, ama Menemen'de iktidar olduğunuzda e, siz Milliyetçi Hareket Partisi olarak projeleriniz var mıdır? Hazır mıdır?
projelerimiz vardır. Başkanımıza açıklamamamızın sebebi de geçen dönemlerde olduğu üzere iki üç dönemdir başkanımızı ilk açıklayanlardan biri, ilk parti biziz. Ve fark ettik bu süreçte yıpranmaya gidiliyor. Başkanlarımız bir şekilde de olsa yıpratılıyor. Süreç sıkıntılı geçtiğinden biraz ileride açıklama kararı. Şimdi önümüzde dört Kasım'da bir genel seçimimiz var.
Evet.
Genel başkan seçimimiz var. Ben de bir İzmir temsilcisi olarak da Menemen'deki il delegelerinden bir tanesiyim.
Pekala başkanım. Ee, hazır bunu değin, buna değinmişken ee, biliyorsunuz dün Musavat Dervişoğlu, eski M H P İl Başkanı, e, adaylığını açıkladı resmen.
Evet. Evet.
Siz e, Menemen ve İzmir, İzmir olarak adayınız kimdir? Ya da Musavat Dervişoğlu şu anda adaylığını açıkladı ama Musavat Dervişoğlu'nu destekleyecek misiniz? Ya da Musavat Dervişoğlu genel başkanı olduğunda Milliyetçi Hareket Partisi gençliğini, tabanını e, hız ve ivme getirebilecek mi? İnanıyor musunuz?
Evet. Ee, eski il başkanımız Musavat Dervişoğlu Bey'e buradan kendi adıma da bu süreçte hayırlı olmasını diliyorum.
Tabii ki malumunuz üzere dünkü yapılan basın açıklamamızda İl Başkanı Necat Karataş Beyefendi'nin yapmış olduğu basın açıklamasında Genel Başkanımız hareketimizin lideri Devlet Bahçeli'ye destekleyeceğimizi açıklamıştır.
Evet.
Yani biz de Menemen'deki dediğim gibi iki tane il delegesinden biriyim. Genel merkez delegesinden bir tanesiyim. Diğer abimiz adına da konuşacak olursam İl başkanımızın da dediği gibi Devlet Bahçeli'nin sonuna kadar arkasındayız.
Çok güzel.
İnşallah her şey sonuçta memleketimiz için, milletimiz için bu yolda kararlı bir şekilde ilerleyeceğimizi bildiririz.
Evet. Şimdi e, Sayın Başkanım, biliyorsunuz son günlerde e, içeride tutuklu bulunan paşalarımız vardı.
Evet.
Dün adli yargı karar verdi. İşte kimi yirmi yıl, kimi on sekiz yıl gibi hapislerle cezalandırdılar. Fakat e, bu kadar ceza alacak kadar, mesela Sayın Engin Alan e, yıllarca terör, teröristlerle dağda savaşmış, mücadele etmiş, helikopterde iki sefer vurulmuş, yerde üç sefer vurulmuş.
Evet.
Böyle paşalarımızın, komutanlarımızın bu şekilde ceza alması konusunda ne söyleyeceksiniz?
Ya sonuçta her Türk milleti evladı gibi biz de askerliğimizi yapmış bir insan olaraktan ve emekli bir asker çocuğu olaraktan duyduğumdan beri şok içerisindeyim. Dediğiniz gibi Türk Silahlı Kuvvetleri'ne yirmi yılını vermiş bir insan, sayısızca operasyona katılmış, defalarca yaralanmış, Apo'yu ve Şemdin Sakık Türkiye'ye getiren Bordo Bereli efsaneden işlerinde bulunanlardan bir tanesidir kendisi. Ve böyle bir efsane komutanın on sekiz yıla mahkum edilmesi, mahkum olması ben ve partim adına çok üzücü bir durum. Hepimizi şok eden bir sonuçtur.
Evet.
Engin Bey'in yirmi yıl savaştığı köpekler Habur'a kurulan sahte mahkemeyle serbest kalırken Engin Bey terörist ilan edilmiştir. Çok üzücü, çok vahim bir olaydır.
Evet, düş acı bir...
Yani hukuk devleti dediğimiz bir ülkede böyle bir hukuksuzluğun olması o da ayrı bir konudur, ayrı bir tartışma gerektirir. Çok üzüntülüyüz, onu bildireyim. Böyle yani söyleyecek sözler hep kalır ya.
Evet. Bugün ee, değerli izleyiciler, bugün Tweet'te bir mesaj okudum. Aynı haber e, mesajı yine MyNet'te e, okudum.
E, internet sitesinde. E, şöyle diyor e, Hüseyin Aygün, C H P milletvekili, geçenlerde kaçırılan milletvekili. O savcı diyor beyninden kafasından vurulmuş diyor. Şimdi o savcı derken neyi kastediyor? Ya bunlar hep bir süreç, soru. Ki buranın inşallah e, değerli hakimler, savcılar bunu e, bu haberi izlerler ya da tweetten bunu takip ederler. E, Hüseyin Bey hakkında gerçekten bir soru önergesi hazırlarlar. Çünkü e, biliyorsunuz iki gün dağda yattı kalktı. E, geldi kardeşlerim dedi.
Evet.
Hala hakkında bir şey yok. E, bir savcılık soruşturması yok. Hala hakkında bir iddianame yok. Ve bugün de tweette o savcı diyor. O savcıdan kastı nedir? Şimdi çok önemli bir süreç. Bu da Cumhuriyet Halk Partisi için de önemli bir süreç.
Tabii ki.
Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi içinde çok değerli e, milletvekilleri, çok değerli insanlar var. O nedenle bence bu soruyu onlar da soracaklardır onlara, o kişiye, e, Hüseyin Aygün'e, Hüseyin Aygün Bey'e, sayın.
Evet.
O nedenle Türkiye şu anda bir süreç olarak, politik bir süreç olarak, siyasi bir gündem olarak bayağı hız ve önem kazanmaya da başlıyor. E, seçimlerin erken alması da böyle bir hızı kazandırdı.
Evet.
E, görüyoruz ki Menemen'de, Menemen sabah dolaştık. Menemen'de e, halkın şikayeti şu, vatandaşın şikayeti. Bazıları teşekkür ediyor. Mesela tamirciler var. E, Allah'tan e, Sayın Başkan yolları yaptırmıyor da e, biz para kazanıyoruz. Arabalara rot rot ile geliyorlar. <laughs> Böyle bir
İna- inancınız olsun, sağ amortisörüm de dün patladı benim de. Dediğiniz gibi rot balansçı arkadaş bir dükkanı varken bir tane daha açtı. Allah çok versin. Sağ olsun Tahir Başkan diyelim.
evet. Niye yapılmıyor başkanım?
Sizin de sizin de dediğiniz gibi yani kurumlar arasında bir uyumsuzluk var.
Şimdi bakın. Hayır, Ulukent'e kadar yapılıyor.
Evet.
Hep Ulukent çok güzel olmuş. Mesela Menemen'in bazı yerleri yine o Gediz tarafları dedikleri yerler e, biraz bir çeki düzen verilmiş ama Menemen'in iç, iç kısmı bilhassa o ana cadde. Zaten iki, iki tane yolu var Menemen.
Evet.
Yol çok kötü ve o kadar bozuk. Yağmur yağdığında ben onu düşünemiyorum. Yani gerçekten düşünemiyorum yağmur yağdığında. E, yol çok kötü. Yani Menemen'e yakışan bir şey yok.
Ya bunlar, evet, bunlar hayretle seyrettiğimiz olaylar zaten.
Değil.
En dar sokağa kadar girip şu an asfaltlayabiliyoruz. Ama dediğiniz gibi binlerce insanı kullanmış olduğu ana caddeleri tozun toprağın içinde, esnaflarımız hali duman, tozun toprağın içinde kalıyorlar akşama kadar.
Neden Sayın Başkan?
Neden? Bence seçimleri hani hep bekliyoruz ya, herkesin dediği gibi.
Evet.
Seçimleri biraz daha az kala yaparlar. Seçimleri biraz daha az kala yaparlar. Ben öyle düşünüyorum. Bir de sıkıntı, sıkıntı nereden kaynaklanıyor?
Dediğim gibi kurumlar arasındaki anlaşmazlıktan.
Evet.
Kendi evimin kapımın önünde doğalgaz gelecek, tamam gelecek. Ama bekleyemiyoruz. Ha, sabırsızlık mı var? Var. Halk olarak bizde de var aslında. Yani bu çalışmalar sonuçta yapılması gerekiyor.
Evet.
Halk olarak da bir sabırsızlığımız var aslında.
Doğru. Mutlaka.
Ama yani bu neden böyle bir düzen içerisinde değil? Hani önce sucusu girsin. Tamam ufaktan bir örtelim. Ama orayı örtün bari en azından.
Evet.
Kapatalım. Yani vatandaş da rahatsız olmasın. Arkadan doğalgazı girecek. Elektrikler bugün yarın yerin altına alınacak. Böyle bir sıkıntılı bir süreçteyiz.
Yani şöyle demek ki kurumlar kendi aralarında iletişim bozukluğundan sebebinden dolayı önce İZSU kazıp gidiyor, o kapatıyor.
Tabii ki.
Arkasından Süper Online gelip kazıp gidiyor, değil mi? Bunun gibi diğer TEDAŞ'ı bilmem nesi kazıp kazıp gidiyor, olan vatandaş oluyor.
Evet. Evet. Aynen öyle.
Doğru mu başkanım?
Doğrudur.
E şimdi bu neden bu ne demek? Bu Avrupa ülkelerinde biz diyoruz ki şimdi biz Avrupa ülkesi, işte Avrupa'ya gireceğiz, şu olacak. Bizim onu girebilmemiz için önce bizim altyapıdaki sorunları halletmemiz lazım. Yani nedir? Adam bugün bir altyapı yapıyor ama içinde araba sür. Araba giriyor içine.
Filmler çeviriyorlar.
Evet, film çeviriyor.
Doğrudur.
Şimdi kazma derdi yok, çözme derdi yok. Bütün elektrik sistemi dahi olmak üzere kablo göremezsiniz. Her şey yer altında, saklı, düzgün, vatandaşın rahatlığını düşünülmüş.
Evet.
Maalesef Türkiye'de biri kazıyor, o kapatıyor, onu biri kazıyor, öbürü kapatıyor. Böyle bir sıkıntı da vatandaş oluyor olacak olan.
Evet. Ya bu da bir Allah'ın hikmetidir ki bu süreçte yağmur da yağmadı.
Allah'a şükür.
Yani çok şükür diyelim ki bir de bu süreçte bir yağmur yağsa çamurdan kimse evlerinden çıkamayacak. Çocuklarımız okullara giderken perişan olacak.
Evet.
Çamur deryası içerisinde kalacağız. En azından şu, şu süreçte şükür diyelim.
Ee, evet, değerli izleyiciler. Söyleşimizin, siyaset gündemimizin de sonuna geldik. Bugün e, sayın yanımızda e, Menemen Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanımız Sayın Gökhan Özbey konuktu. Ve biz İzmir'in bu güzel güneşinde, İzmir'de, Seyrek'te Mirim Kahvaltı Salonu'ndayız. Sağ olsun Mirim Kahvaltı Salonu e, bize görmüş olduğunuz e, ikramlarda bulundu. Biz buradan e, aynı zamanda Bergama'ya, diğer bütün ilçelere, illere gidip oranın siyaset nabzını yoklamaya devam edeceğiz. Bizi mutlaka ama mutlaka izleyin. Siyasetten uzak kalmayın. Saygıyla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.